Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün ormanda volibear oynayacağız. Challenger olmamız için on tane win almamız gerekiyor. on win'i birden alabileceğime inanıyorum çünkü ardı ardına on iki tane on üç tane win aldım. Şu an beni durduran bir şey yok. Beni durduran tek şey kendim. iki yüz K Lee'sine karşı oynayacağız. iki yüz on dokuz K, yetmiş iki K, otuz üç K. Bizim mid lane sanırım kötü oynuyormuş. Birisi beni uyardı şu an. Takımımızdaki Janna benim arkadaş listemde var. dört yüz seksen beş L P'yiz. Yaklaşık bir iki yüz yirmi L P falan lazım. Grandmaster üç yüz elli altı, yüz otuz dokuz. Ustalık elli yedi, yüzde altmış altı kazanma oranı. Bu adama bir camp atılması gerekiyor. Yasuo on ikincisi. Ustalık iki yüz altmış beş, yüz yetmiş sekiz. Bizim takım bu şekilde. Caitlyn'imiz güzel duruyor. Janna'mız zaten önceki videoda görmüşsünüzdür. Janna beşincisi. Geldim hemen totemimi atacağım. Geri dönüm ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Bak bu totemi koydunuz sizin buraya. Sonrasında hemen base'ini atıyorsun. Tarayıcını çekiyorsun. Ormanı dönüp hızlan bir bot lane'i gengini atıyorsun. Tarayıcımı aldım, ilerleyelim. Elemanlar öldürdü bizimkini. Late invade diyebiliriz ya. Ben yukarıdan başlasam acaba? Midimizin teleportu gitti. Her şey gitti. Otomatik saldırı W. Otomatik saldırı. Normalde volibear Jungle'ı saldırıya devamlı oynuyordum hatırlarsanız. Dedim bu sefer neden? Ölümcül tempo ile olmasın. Bunu çarplayacağız. Keşke altı yüze çarplasaydım. Hafiften bir zaman kaybettik. Niye çarplıyoruz derseniz de E yeteneğini açınca daha hızlı orman dönüyorsun. Hani altı yüzde Magic Romp atmak zorunda değilsin. Bak gördün mü? Hemen aldım bunu. İlerliyorum. Sanırım full clear atacağız ya. Arkadaşlar bu aralar Volibear ve Rammus videoları çok çok gelecek. Bunun sebebi Challenger olmaya çalışıyor olmam. Solo oynamak istemiyorum çünkü soloda oyun çok coin flip oluyor. Coin flip ne diyeceksin? Yazı tura yani. Gerçekten öyle oluyor. Ben beş sıfır altı sıfır oynuyorum. Takım arkadaşlarım yüzünden kaybediyorum. Böyle olmasa herkesin canını sıkar. Bir güzel bunu da kestik. İlk yetenek Q fullleyeceğiz. Damage'i çok fazla ama W'nun da iyileştirmesi var. Hangisini fulllesek pek bilemedim. Böyle bir tarayıcımızı basalım. Belki buradan Lee Sin gelir. Çok az bir bekledik. Şuradan da gelebilir. Ölümcül tempo ile savaşabileceğimi biliyorum.
First blood. You have slain an enemy. Double kill.
Abi ölümcül tempoya saldırıya devam girenin kafası yoktur. Bu kadar diyorum. Hızlıdan base'imizi atalım. Buradan bir armor çekelim. Bir tane bundan, bir tane bundan ilerleyelim. Arkadaşlar on win sonra challenger'ız. on tane win almam lazım. Yapabiliriz bunu bak. yedi gün kaldı sezonu bitmesine.
An ally has been slain.
Atlarsa kendi bilir. Midimiz yine öldü.
Mid'e hiçbir şey yazmayacağım. Fidlemeye devam etsin. Bence buradan Ejder'e gidelim. Ben bir Q B W yapayım mı chat? Bunun süresi bitiyor mu? Bitmiyor. Arkadan atlamayı deneyelim. What? League of Legends?
An ally has been slain.
Top lane'imiz de öldü.
An ally has been slain.
Böyle bir oynayış yok bu arada ya. altı level olduk. İlk maçı kaybettik bu arada bence. Çünkü top lane'de kazanamıyor. Mid lane sıkıntılı. Gördüğünüz gibi. Bota gank atamıyorum. Top'a gank atamıyorum. Mid'e gank atamıyorum. Ejder alabildim. Kurtçukları verdik. Burayı dive'lar mıyız acaba ya? Oynanmıyor ki.
An ally has been slain.
Ne oldu öyle?
An ally has been slain. Killing spree. An enemy has been slain.
Mid geliyor. Oyun baya baya lose'a gidiyor ya. Bir totem daha çekelim. Yok, mid lane yok şu an. Mid lane yok. Çıldırmayacağım dedim. Daha ilk maçtan çıldırdım ya. Yasuo ile bir anlaşma yapalım. Yasuo I B A N yolla. <laughs> Şaka bu arada, ciddiye almayın. Adam da bizi yanlış anladı hemen. Bak yazdığı şeye bak. Bunu yazdığı anda bile ban yemesi lazım ya.
Hadi al hadi al. Al.
An enemy has been slain.
Tüm takımı bullyleyeceğim ya. Yoksa Challenger olamayacağız.
Enemy double kill. Rampage.
Ben adama smite attım ve pasif kalkanı gitmedi mi, ben mi yanlış gördüm? Smite'ı Lee Sin'e mi attım yoksa Yasuo'ya mı attım? Bir tekrarını izlesenize. Günüm gayet güzel geçiyor çünkü dün güzel bir yabancı konuşma grubuyla tanıştım.
An enemy is unstoppable. An enemy has been slain.
Onların enerjisi bana çok iyi geldi ya.
An enemy has been slain.
Hep eksiyiz ya. Şu kırmızı totemlere verdiğim parayı hiçbir şeye vermedim ya.
Team has destroyed a turret. Killing spree.
Güzel top lane oynamaya başladı.
Your team has destroyed a turret. Shut down.
Shutdown'u Yasuo'ya verdi. Ben bunu nasıl çalayım şimdi Yasuo falan gelirse?
Turret has been destroyed.
Caitlyn'in bastığı alete bak.
An ally has been slain.
You have slain an enemy. Shut down.
Arkadaşlar on tane win almam gerekiyor. Ve takıma sakat mid lane attı. A D C'miz de çok iyi değil. Umarım bizimki de kaçabilir. Bu arada gerçekten ölümcül tempo girmeyenin kafası yoktur. Tekrardan söylüyorum. Yani bu prolar falan neden saldırıya devam giriyor anlamadım. Adamı attı mı ben mi yanlış gördüm?
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. Triple kill.
Lan tek başıma oyun taşıyorum şaka gibi. Odaklanmam lazım. Bunu aldım. Bir can eşyası daha, totem.
Rampage. An enemy has been slain.
Takım adam mısınız? Lan nasıl sevindim. Şu an bize büyü direnci lazım mı acaba? Olabilir ya, alalım yine de. Kled öldü. Çok konuşamıyorum, odaklanmam lazım. Dur abi, Lee Sin bizi inseklemesin. Shutdown'ını verdi.
Your team has destroyed a turret.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Shut down. You have the right to remain silent. I advise you to. Destroyed a turret. Unstoppable. Your team has destroyed a turret.
Yes!
Has disconnected.
dokuz maç kaldı Challenger olmaya. dokuz maç. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. dokuz bir dokuz, on sekiz K'da on bin dokuz yüz altın. Hasar tablosuna geldiğimizde yirmi bin dokuz yüzle koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kulelere toplam hasarda pek bir şey yapamadık ama Damage Taken'da da yirmi beş bin beş yüzle yine gökdeleni bir güzel diktik. Video hoşuna gittiyse like atmayı unutma. Seviliyorsun. Bu aralar az like geliyor, destekle. Ben de buna benzer yüksek elo videolar çekmeye devam edeyim. Yemek yiyenlere tekrardan afiyet olsun. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.